Siz de deneyin, oluyor. Denedim ben de oluyor. Bakın arkadaşlar şimdi. Janet alıyoruz. Böyle şuradan ulti basıyoruz. Şöyle yeniden ulti dolduruyoruz. Tam buradan bunu yapınca böyle ışınlanıyor. Ben de yeni gördüm arkadaşlar. Denedim bir çalışıyor bakın arkadaşlar. Bir yeniden deneyelim. Acaba ikincide de oluyor mu? Onu da merak ettim arkadaşlar ben. Yeniden atıyorum arkadaşlar. Bu kez çalışıyor mu? Çalışıyor. Buradan da olur mu buradan? Bu tarafa doğru da olur mu? Onu da deneyeceğim arkadaşlar. Bu tarafa doğru yaparsak da olur mu? Onu da deneyeceğiz arkadaşlar şimdi. Bir bakalım çalışıyor mu arkadaşlar? Bu taraftan da çalışıyorsa yuh. Ya buraya ışınlandık mı? Arkadaşlar Supercell bu hatayı kaldırmadan yapın hemen. Supercell bunu benim videomdan görebilir. Benim videomu nasıl gösterdiğini de bilmiyorum ya. Ve arkadaşlar adı neydi tam bilmiyorum ama Star Savaşları mı ne öyle bir şey var. Böyle bir tane yeşil oyuncak var ya ses çıkarıyor arkadaşlar. Oyuncağın şeyi, o oyuncağı şey geliyormuş arkadaşlar. Bir oyuncağı şey geliyormuş çünkü şeyde de söylediler. Hayır, o kelimeyi söyleme dedi. Şeyde Supercell.
Brace for impact.
Arkadaşlar böyle dedi. Ha, böyle çalışmıyormuş. Hadi bay bay arkadaşlar.
I'm Buzz.